Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Hasan. Bugün sizlerle birlikte ben kendime karnemi göstereceğim. İngilizce bölüm. Birinci dönem. Ben birinci dönemde okuyorum. Birinci dönemde iyi almışım. Hatta göstereyim. Birinci dönemde iyi almışım. İkinci dönemde dur. Türkçeden iyi almışım. Şu an birinci dönemi okuyorum. Biraz sonra ikinci dönemi okuyacağım. Türkçe iyi, iyi, matematik iyi, hayat bilgisi iyi, görsel sanatlar çok iyi, yabancı dil iyi, müzik çok iyi, fen bilimleri iyi, beden eğitimi ve oyun çok iyi. İkinci dönemde ise Türkçe çok iyi, matematik çok iyi, hayat bilgisi çok iyi, görsel sanatlar çok iyi, yabancı dil çok iyi, müzik çok iyi, fen bilimleri çok çok iyi, beden eğitimi ve oyun çok iyi. Bu kadar. Devamsızlık durumu birinci dönem öğrencinin gelmediği gün toplamı birinci dönemde bir kere gelmemişti. İkinci dönemde sıfır kere hiç hasta olmadım. Öğrencinin geç kaldığı günler 0 0. Arkadaşlar aslında birinci dönemde 5 olmalıydı. Neyse. İkinci dönemde 0. Okuduğu ki kitap sayısı 16. Gerçekten bu bir birinci ve ikinci dönemde okuduğum kitap sayısı 16 mı lan? Neyse, kültüre uyum çok iyiymiş. Öz bakım çok iyiymiş. Kendini tanıma iyiymiş. İletişim ve sosyal iletişim iyiymiş. Birinci dönemi okuyorum. Odaklı çok iyi, iyi, iyi. Aslında ikinci dönemde hepsi çok iyi. Birinci dönemde biraz iyi var. 3 tane çok iyi var. İkinci dönemde hepsi çok iyi. Sınıf başarı durumu geçti. Tamam, geçmişiz sınıfı. Sınıfı ve imzalar var. Çevre duyarlılık birinci dönemde de çok iyi. İkinci dönemde de çok iyi. Veli imzası diyor. Sınıf öğretmeni ve okul müdürü diyor. Okul şubem 523, sınıfım 3B. Ve bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Ding.